Yok, sahibi bıraktı. 50 lira eksik alırım senden. 50 lira sahibinden kırarım. Yani 700, 400, 750 veririm sana. Ama bak, Ali versene Doğan'a başla. Tamam al abi 750 ikisini. Peki. Ali kuş çıkar abi.
Tamam sen
Evet, bir tane erkek çok güzel muhabbet. Rainbow.
100 liradan başlayalım. Beyler 100 lira.
Var.
Var. Abiler o zaman direkt girelim. Bodoslama 150 verene vereyim hemen. Uğraştırmayın beni. 150 lira verene vereyim. Uğraştırmayın abi sahibine.
Var 150 var.
Peki 150 liraya satıyorum. Sattım. Al ver abi. Ver o adamı 150 liraya.
10 lira.
Gel abi buradan şey çıkar.
Sana kampanya.
Doğan'ın yanına koy abi. Gel buraya Muhammed. Şu iki muzeyi al. Doğan ablanın yanına götür bak. Şeyin oraya koy. Bakır'ın yanına.
Pet shop. Alan.
Bunlar bak. Bunlar almış.
Abi ikisi de kırmızı göz.
Beyler iki tane kırmızı göz. Erkek dişi. Sen mi getirdin?
Kırmızı göz erkek dişi olmadı. İkisi de dişi oldu.
Evet. Var mı böyle açık renk? Muhabbet kuşu takım isteyen? 300 lira mı? 300 lira güzel takım. Götür abi oraya peşinçilerin yanına götür abi.
250'si var abi. 250'si var.
İkisi de kırmızı göz. Biri albino biri lutino.
Tamam 250'si var abi.
Abiler açık renk kırmayın 300 lira oldu soracağım bir sahibine.
Abi kırmızı gözler hep dişi olmuyor mu?
Siz bir 300 lira verin de bir sahibine sorayım. Verir mi vermez mi?
Ya benim bildiğim hep dişi olurlar ama.
Erkeğe de var.
Var mı 300 lira güzel takım? Kırmızı göz abi nereden bulacaksın böyle takımı ya? Sülo. Alsana oğlum güzel takım. Fıstık gibi açık renk kuşlar. Kırmızı göz.
Tamam 275'i var abi. Yok.
Abi 300 lira olur mu bunlar 300 lira? Tamam 300 lira olur dedim abi. Peki 275 lira olur mu? Peki olur dedi. 275 lira satıyorum. Sattım. Hadi ver 275 lira.
İki tane kırmızı göz muhabbet yetişkin.
200 olur dese ben olur veririm. Dert değil.
Tabii tabii de çok.
Bazen böyle 10 kişiye 100 tane kuş satarsın. 200 kişiye 10 tane kuş satarsın.
Yerli değil abi, çift yavrular ha. Yerli de değil.
Onlar 500 lira. Sik yerine. Emrah niye kuş getirmedin lan? Kuş lazım. Sultan şey lazım. Muhabbet, iri muhabbet lazım. Şey lazım. Haberin olsun. Bir arkadaşıma lazım. 2-3 tane. Ha. Erkek dişi, dişi olsun. 3 tane dişi.
Evet geliyorum abiler.
Hadi çıkar abi çıkar.
Kenan parasını ver.
Kuş çıkar oradan. Şu Klos'ta hesap
Erkek tarlası.
O ne? Vallahi mi? Aa, herkes bozmuş takım soruyor.
Var şu anda bir planımız var. Bir baceri o halka
<laughs>
Sen ne yapıyorsun?
Abi 10.
35, 40.
Abi 20. 25, 35, 40.
Kaç, 4 tane mi geliyor?
4 tane geliyor abi.
Var mı o şey? Bozuk yok bende.
Ya 4 tane oluyor.
4 mü?
Anca gidiyor ya. Sabah iş var.
Bozuk var bir de.
Doğan abi nereye gidiyorsun abi? Bizim ne işimiz var abi? Otur abi yanına. Gel. Gel buraya tombala yapacağız gel.
Abiler böyle çok güzel bir albino beyazla böyle orijinal mavi var. Takım bunlar eşler arkadaşlar. İhtiyacı olan var mı? Böyle ihtiyacı olan var mı?
Fiyat abi.
Verin bir fiyat bakarız abi.
500 var abi.
Olur. 600 lira var mı?
Var.
650 var mı?
Şef aldım ben onu.
Tamam.
Aldın mı 4 tane abi?
Sana mıyım abi ben sana? Aldım aldım. Aldım.
Ne?
Aldım aldım.
Kanki bir de kağıt versene kağıt.
İyi bir koy tamam.
Kağıt mı? 650'si de var abi.
1000 lira var mı?
O kadar çıkmıyor abi.
1000 lira. Var mı 1000 lira? Ali kaç para olur en son? Tamam 1000 lira var mı? 1000 lira. Sahibi 1200 lira diyor zaten.
Şu an Ha, geldi.
275. Abi 275.
Ya ne 25'i? Verin abi. Adam zaten bedavaya satıyor.
Ben şey yaptım ya.
Ali
Diyorsan gel sen.
Çıkar çıkar orada ne varsa çıkar.
Yeri müsait. Yeni bir kümes yaptım.
Kaç
Görkem bu beyazları söyledin mi?
Kuş yok ki orada.
Öyle güzel olmuş ki yeri. Tertemiz.
Saçım nasıl şef?
Hı?
Saçımı kesin değil mi?
Çoğu derneğin kuşu zaten.
Ne?
Çoğu derneğin kuşu.
Yani
Emre getir şunu koy bakayım.
belki
Gördün mü? Erkek dişi mi? Şu erkek mi?
Kanki bize bir kağıt ya.
Pardon abi unuttum.
Evet, sıkıntı yok.
Ben sana kaşık verip
Evet abiler böyle çok güzel bir yavru muhabbet var.
Oradan almayı.
Alışkın yavru ihtiyacı olan var mı? Bakın eli alışkın çok güzel mavi beyaz.
100 lirası var.
Efendim?
Hayrola?
100 lira
Kim o 100 lira diyor?
Yok yok 125'i var tamam abi var burada var.
verdiler.
125'i var burada.
Abiler 150 liradan sonraki fiyatlara bakacağız. 150'den sonraki fiyatlara.
Tamam 150'si var. Var var 150 de var.
Peki 150 liradan başka fiyat var mı? Beyler tam alıştırmalık evinize götüreceksiniz bunu. Alacaksın, alıştıracaksın.
Böyle gerek yok.
Var mı ihtiyacı? Var mı?
Sarı var ya Malinois. Aynı onun gibi. Aynı onun gibi parçalı. Malinois ama
Beyler yavru muhabbet. Biz de burada dernekte satıyoruz. Genel oluyor. Çıkartıp burada veririz. 200 lira istiyor sahibi, ona göre bilginiz olsun. Varsa 200 lira verelim. Peki 2 adet yeni çıktı fırından. Taze taze, ikisi de erkek ötüyor. 2023 kuşlar. Evet. Var mı bunlardan erkek isteyen? Böyle öten erkek. 300 liradan sonra fiyatlara bakacağız. Tabanı 300 lira. Var mı? Öten erkekler.
Başkan 500 lira var.
He?
500 lira.
Tamam. 500 lirası var ikisinin. Elinizin beğendiği 300 lira var mı? Beyler ikisi de ötüyor kuşların. Var mı?
Aha, buyur, buyur, istediğin yap.
Evet.
Sen
Evet beyler kuşlar gerçekten çok sert öter. Bilginiz olsun ya.
kedi olsa,
Bırak bırak yakalayamazsın bırak.
Ama arada.
arada
Elini üstüne koy abi.
kedi olsa nasıl?
Mustafa abi fiyat vurdu. Kuş az daha gümüşte ne göz vardı. Az daha kuşu öldürüyordu.
Ya, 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 ya.
Emre ona fiyat vurdun mu oğlum? Az daha kuş gidiyordu vallahi. Beyler çok güzel fiiller var ya. Aha böyle yani yardırıyor ikisi de erkek.
Erkek mi abi ikisi de?
Evet var mı elinizin beğendiği 300 lira? İkisine 500 lira Mustafa abiden geldi. Kuşun iyisini bilir o ihtiyar.
Yok ya, sen daha iyi bilirsin. Sen büyük kuşçusun.
Yok be Mustafa abi ya.
Sen büyük.
Şu kahverengi güzel ama.
Siz anlamayın bu işlerden be.
Hadi canım.
Hmm.
Evet. Var mı? Emre de o paralara kuş satmaz ki abi.
Abi yapıştırma dişi çıkarsa.
Emre'ye kalsa tanesine 500 lira der.
Hayır abi sahibi.
Satmasın kardeşim, ben fiyat verdim.
Sahibi
Fiyat verdim, isteyen versin.
Emre'ye kalsa Emre tanesine 500 der.
Ben fiyat verdim.
Zarar mı?
Ya şu zırt pırt kalkmasanız.
Hayır hayır yok.
Abi dişi çıkarsa geri getiririm dostum. Bak ben sana
Peki 600 lira fiyat geldi ikisine. Evet, 600 lira fiyat geldi.
Emre, sağ yanın arıyor.
Tamam abi, onu bir kısmen hallederim.
Peki abiler, öten erkeklere başka fiyat var mı? 3 liradan başka elinizin beğendiğine. Var mı?
Bir tanesi bakır.
Kaldığı yerde
Ama sarının alacası hoşuma gidiyor.
Maymun güzel de maymunun
Hayır abi, sahibi Demezse tamam.
Peki. Emre. Peki abiler, sahibi 700 lira son dedi. Ben biraz daha fiyat bulur muyum diye bekledim, o yüzden bekledim yani. Abiler normaldir. Bana kalsa ben 300 soruyorum ama cuma olsa benim artık taban fiyatım 400 lira oldu. Onun altına kuş çıkartmam yani. Evet, var mı arkadaşlar 700 lira? 700. Zaten doğru abi, 700 liranın 70 lirasını derneğe kesecek adama 600 lira kalıyor, 300 lira. Bu kuşlar az para yani. O para da az. Kafesi de satacağım değil mi?
Satacağım da abi, onun fiyatı sen
Yok tamam. Kuşları satsaydık kafesi öyle satardık.
Çok durgun değil mi? Durgun mezat.
Sakacı var mı sakacı? Beyler sakacı var mı? Sakacı. İki tane güzel kuşumuz var. Saka sahiplendireceğim. İsteyen var mı? Görmek isteyen var mı? Saka görmek isteyen var mı? Bir tane çok güzel çift kereset var. Öter durumda. İsteyen var mı? Çift kereset. Var mı?
100 liraya aldım.
Peki. O yüzden boşuna zahmet etmeyelim.
Annesi de yanında.
Çünkü ben biliyorum burada saka.
Babası önde. Arkada annesi var. Annesi
Bu kafesi isteyen var mı? 150 TL bu kafes. Var mı çift tane? Böyle güzel bir çift tane 150 liraya isteyen. Lazım mı abi? He?
100 lira. 50 liraya kuş mu olur?
Lazımsa fiyat. Evet.
100 liraya alırım demiş, sonra vereyim demiş.
Tamam olur. Sen ne yapacaksın?
Kuşun eksi. 120 lirası var kafesin. 120 lira. Var mı 120 liradan başka fiyat? Var mı?
130 desen mi? İki muhabbet sığar mı oraya? 3. 3 muhabbet sığar mı oraya?
Hı? Hangi muhabbet?
O muhabbet kuşu.
Sığar canım manyak.
Emre gözüküyor mu?
Aslında şu cennet papağanı çıkardı ya 1000 liraya çift.
Cuma günü bunu götürürken satarız burada.
Hı.
Kafese koyarız. Takı kafeslere.
Hangi cennet?
Az önce çıkardı ya.
Hı.
O senin adam satıyor. Onlar güzel aslında.
Dur bakalım.
Onlardan bir yavru alsak
Çok doğuruyorlar ha.
sen al ben bakayım.
<laughs>
Benden iyi bakan mı bulacaksın oğlum?
Yok be.
750 lira vereyim.
Sıkıntı yok da.
Kesinti yapmayacağım ha.
Benim muhabbetlere diyorum kafes gider mi acaba?
He? Kesintisiz.
Kaç tane?
Üç.
Bilmem mi?
Yeter oğlum bu iki tane yetiyor büyük.
Kesintisiz ama.
<clears throat> Ama kafesleri de var işte.
Ya sen bak bunları 700 lira isteseydin
O kafesleri de sana satayım.
Ben ikinci el kafes almam.
150 kafes satsan kafes kaç lira var? 850.
Sıfır.
100 lirasını keser değil mi?
Sıfır alırım.
Sıfır zaten.
750 alacak zaten. Anladın mı? Aynı şey yani. Aynı şeye geliyor.
Düşünme. Ben niye vereceksen ver onu ya.
Yok yani bir şey söylemiyorum. Yani ben senin yok bir şey yok. Bak sen şimdi 850 lira 150'ye kafesi vereceğim. Normal o ederi o. 700'e kuş vereceğim 850. 100 lirasını kessen 750. O yüzden adamdan da 750 veriyorsun yani.
Verin yani. Bence.
Abi 50 lira takviye yapalım.
Yok zaten aynı parayı takviye yapmana gerek yok. 750 lira zaten oluyor. Anladın mı? O yüzden adalet yerini bulur. Verir veya vermez. Ama verme, cuma günü satarım bunları. Tamam mı? Tamam. Evet beyler bunu al Emre'nin kuş kenarına koy.
Ya bırakın dur, dur. 10 lira benden takviye, 10 lira oradan, 10 lira 800 yap, 10 da verin ya. Allah Allah.
Fark etmez ya bırak. Belki daha fazla satarız cuma günü.
Kime? Allah Allah.
İndiriyorum bunu. Belki fazla satarız daha iyi.
Tamam be kardeşim yani bu adamın düşündürür.
İndirdim. Abi o alacaksa.
Onun da işte.